Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ZOOBA oynuyoruz. Biliyorsunuz aslında bayağı eskiden oynuyordum. Ancak oyuna ara vermiştim. Bayağı karakter falan çıkmıyor diye. Ama sonra böyle e, güncelleme falan gelmiş oyuna. Oyun karakterler falan değişmiş. Özellikle NİX çok çirkin olmuş abi. E, bu sefer bayağı bir ilerlemeyi düşünüyorum. Diğer hesabım maalesef yapamadım. Onda onları e, onları vardı. on seviye olan birileri vardı. Larry de sevdiğim bir karakterdi. Ancak şimdi işte her şeyi bilerek oynuyoruz. İşte mesela Nix'te misket bombası falan taktım. Sizin için de maalesef çok fazla olmasa da azıcık bir kutu ayırdım. Keşke ücretsiz kutuları açmasaydım. Böyle kutu başlayarak. Sonra bir de etkinlikte falan bir şeyler var mı bakalım. Topla toplayalım. Etkinlik falan gelmiş. Oyun bayağı güzel olmuş bu arada. Yalan yok. Umarım karakter bolca verir. Ve oyun çok pay to win olmuş arkadaşlar. Oyun bunu hak ettin diyor. İnşallah kırk elmaslık bir şeydir ya. Ah be abi. yüz yirmi elmasım yok. Yoksa yüzde yüz açın. Çok iyi. Beleş şunları toplayalım. Güzel oldu ha. Umarım kaydediyordur. Bir anda korkuyorum aslında kaydetmiyor mu diye. Kutuları sizin için falan biriktirdim. Karakterde bir ünlem var. Evet arkadaşlar, şu hatayı başara yapamamışlar. Karakter kısmına falan girdiğimde hep arkadaşlar şey oluyor. Bu kasma oluyor çok saçma bir şekilde. Telefonla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Seviyemiz dört oldu. Hep aynı şeyler yükseliyor. Mesela ben Larry'i on seviye yaptığımda bir şey de olmuyordu. Aa, duygu var. Onu o vardı. Karakter tanıtımı yapmıştık Zubba'da. Daha doğrusu hayvan tanıtımı olması lazımdı ismi. Ama dediğim gibi tekrar yapabilirim. Çok fazla karakterler falan gelmiş. Şimdi benim bir yerde daha altın kasam vardı. Evet, burada. Yine dört geldi. Arkadaşlar bilerek zümrüt kasayı açmadım. Sebebi buradan hayvan gelsin diye. Buradan farklı bir hayvan gelsin diye. Zümrüt kasadan çünkü hayvan gelme ihtimali çok fazla. Hadi bismillah. Ne geldi? Shelly. Ah be abi. Keşke zürafa gelseydi ama olur. Shelly de güzel. yirmi mi? Oha. Tamam, şunları da toplayalım.
Tamam ya, Nix'le bayağı oynayacağız gibi. Ne? Ulan bir tane daha geliyor sandım. Nitro mızrağı. Bunu da Shelly'e veririz. Tamam ya abi, ben Shelly'yi seviyorum. Sorun yok. Bu arada bu oyun aşırı pay to win olmuş. Yani bana çok fazla pay to win geldi. Aa, iki seviye istiyormuş Shelly'e. Arkadaşlar evet, özür dilerim, daha maça bile başlayamadık ama bu ödüller ben bu kadar olacağını düşünmüyordum. Ben açıkçası yani bu kadar şey etkinlikte geleceğini düşünmüyordum, ödül falan. Para gelmesi çok iyi. Para biliyorsunuz lazım. Öğe'ye bakalım. Bunu maalesef açamıyorum. Çünkü Shelly level atlayamıyor. Yine bak öğeye girdim, çıldıracağım. Karakter. Abi Nix'i ben yükseltirim. Nix şu an çok güzel bir durumda. Hele misket bombası falan verdim. Biliyoruz yirmi yirmi verip duruyor. Şimdi Shelly'yi bulabilir miyim ben? Vay, sesler falan. Karakterler çok iyi olmuş lan. Güzel. Shelly'yi severim. Tatlı bir kaplumbağa. Nix çok çirkin olmuş be abi. Yalan yok. Nix biraz çirkin olmuş. Donanalım bunu. Haydi o zaman. Tekli mi? Bence önce e, takım üçlü atalım. Duruma göre de <clears throat> bakarız. Diğer hesabımın gittiğine açıkçası biraz üzüldüm. Belki geri kazanabilirim. Belki, belki geri yapabiliriz hesabı. Görevleri böyle aşırı zor olmamış. Basit görevler ve beş seviye olmuş bu. Evet, bunun içinden geçemiyoruz değil mi? Orayı kırmak lazım. O ne lan? İkizi ayı gibi girdi maşallah. Şimdi benim üçlüde en sevdiğim olay, e, bir ben ne toplarsam takımım da onu topluyor. Yani tabii ki yanlış anlattım biraz ama ben mesela diyelim ki abi o nasıl ölecek ya? Ayı gibi o maşallah. Bruce'du ismi galiba. Dediğim gibi bayağı bir ara verdik. Devam ediyoruz ama. <clears throat> Yani oyun çok mükemmel olmuş. Tamam şu, bak şu, şu yeniden canlanma olayı, o kadar hızlı ölüyoruz ki yani pat diye ölüyoruz. Öyle bir olay yok. Bir tanesini ben alayım. Kalkanı da birisi alsın. İyi kanka, kalkanı ben alıyorum. Çok güzel, ben buradan altın şeyimi de buldum. Şimdi Nix'in yeteneklerinden bahsedelim. Bir yay kullanıyor. Bir bomba kullanıyor. Bombayı uzak mesafeden atıyor. Bir de işte yakından vursun diye böyle de bir tatlı silah var. Onu lan, oha. Ben Nix'i seçtim bilerek.
O canı kim alsın? O cana benim ihtiyacım var sanki. Aa doğru lan, o alınca da sayılıyor değil mi? Güzel abi, bak takımcı oynamak çok önemli. Bomba bu arada attıktan sonra patlıyor ya. Arkadaşlar bu benim misket bomba özelliğim. Yani bu aksesuar gibi bir şey, öyle söyleyeyim, anlatamadım ama. Ekipman mı diyeyim, silah mı diyeyim. Öğe diyor geçiyordu. Aynen aynen öğe diye geçiyordu oyunda. Tabi bunlar çok yavaş biliyorsunuz. Bruce ayı gibi canı var ama çok yavaş. Ama Bruce'un bir tane daha özelliği var. Şey. Mesela ben Bruce'a bomba atıyorum ya, düşmanım hiç asla geri gitmiyor. Yani arkadaşını kurtarabiliyor. Bu yüzden dolayı üçlü gibi böyle modlarda Bruce çok önemli. Videoyu çok uzatmayabilirim. Evet, <laughs> beni, beni trollüyorlar abi. Bunlar bu arada tanıdığım değil. Belki tanıdık girmişsindir diyenler olursa. Bunlar tanıdık değil, rastgele. Oo, o biraz iyi ekipman toplamış ha. Böyle tatlı, küçük, on dakika falan böyle süren, üç dakika falan, on dakika ne oğlum? üç dakika süren böyle küçük tatlı bir oyun. Şimdi o kutuları kırmamız lazım bizim. Oyunun sesi acaba biraz az mı? Umarım size iyi geliyordur. Benim zaten oyunun sesine... Otomatik atışlarda biraz sıkıntı var, yalan yok. Öleceğim lan. Lan öleceğim, şu kalkanı alacağım diye. Lan oğlum bu ne, kalkanı alamadım, yok böyle bir şey. Oh tamam. Kalkan önemli ya. Ani hasardan sağlam koruyor. Bak görüyor musun? Misket bombasıyla tehdit ettim. Tamam, kazandık her türlü. İlk bir yaptık en azından. Videoda şanslı oldum. Açıkçası şanslı olmamın sebebi ben kutuları açtım ya sizin için. Kutuları bayağı beklettim ya. Bu yüzden dolayı maalesef Nix'im level alamıyordu. Bundan dolayı kaybediyorduk. Arkadaşlar bir el atalım. Çünkü Shelly'yi diğer videoya saklamak istiyorum. Güzel. Arkadaşlar ellerine o sağlık, iyi oynadı. Harbi iyi oynadı. Malzemeleri falan iyi oynadı, topladılar. Birlikte oynadık özellikle. Bayağı iyi oldu.
Böyle arkadaşlar, sizin için belki altın kutu falan biriktirebilirim bir dahakine. Çünkü bu etkinliktekiler biraz süresi hızlı bitiyor diye biliyorum. yirmi bir saat. iki saati kalmış, görüyor musunuz? yedi saatlik. Bilmiyorum. Hep şey geliyor ya. Hep NİX'in geliyor abi. Shelly'e gelse keşke. Shelly'yi diğer videoda oynayalım. Ancak bir tane daha NİX oynayalım. Bu sefer teklide deneyelim. Yalnız ben teklide biraz korkak oynarım. Haberiniz olsun. Çünkü cidden adamlar çok yüksek seviye, sekiz seviye Bruce geliyor ve hiçbir şekilde öldüremiyorum. Şöyle yapalım. Kötü bir ok ama. Oo, bu Bruce bayağı... Ne yapıyor lan o Bruce? O Bruce kafayı yemiş ha. Her şeyi kafa atıyor. Türk değildir herhalde, bilmiyorum. Türkse kusura bakmasın da. Doylaması falan lazım bu şeylere. Şimdi şöyle bir yapalım. Dediğim gibi eskiden çekiyorduk. Yine geri döndük diyelim. Bir oynuyoruz bakalım. Umarım bu sefer oyun biraz daha bonker olur. Karakter falan gönderir. Cidden yani diğer hesabımda sadece Larry vardı. Kanguru vardı. Shelly vardı. Bir de NİX zaten o zamanlar bedava veriyordu herhalde. Oğlum ne oldu lan, tek yedim. Kupa düştük mü acaba? Sıfır. Sıfır abi. Olsun, kaybetmedik, o da bir şeydir. Tekrar oyna diyelim, bunu saymayalım. Oyun sanki biraz pay to win'e dön-, dönmüş, bilmiyorum. Herkesin seviyesi falan çok yüksek ya da ben kutu açmadım diye. Önce şununla başlayalım. Aslında o bombayı erkenden görseydim onunla başlardım. Evet, ekipmanlar çok kötü şu an, yalan yok. Saklanan falan çok fazla. Yaklaşmak istemiyorum. O kişi Bruce'tu galiba. Orada biri var, gördük. Boğaydı galiba. Öküz gibi bir şey o. Bufalo mu, öküz mü? Onun gibi bir şey. Oha, bak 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 ne yaptı, gördün mü? Oo.
Ben bunu kestim galiba lan. Vay be Larry. Larry'i özlemişiz lan. Larry biraz tehlikeli bu arada. Larry alan yok, biraz tehlikeli. Dediğim gibi ben tekli de bayağı korkak oynuyorum. Of. Abi gördün ama onu, ona atsan otomatik. Orada Larry falan var, gördük onları da. Burası nasıl bir bölge lan böyle? Neyse ben şunu alayım. Niye bu kadar az iyileşiyoruz ya biz? Oo bu yuvar şey yerden gönderiyor. Aslan da var. Eskiden karakter de azdı, bayağı iyi olmuş. Değişik değişik karakterler falan gelmiş de bu öldü. Ah be abi ya. Tüm oyuncuların canını ben indirdim. Ve hiçbir şey bende kalmaması üzüyor. Oha. O nasıl bir hasar lan öyle? Wow. Aslan vallahi aslan gibi aynı tarıyor. Çok fena güçlü aslan. İçeri bir kafa attım. Ayaklar da falan kayıyor. Ya öyle şansım ben ama. Ah be abi. Ama olsun, bu sefer iyi oynadık. Dördüncü olmuşuz. Bahçe şampiyonu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok uzun video olmadı. Ama bence iyi bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.